Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Leipzig'e gideceğiz. Günlerden pazartesi, yeni bir tur günü. Arabamı çalıştırdım. Şimdi markete geldim. Bir şeyler alacağım. İhtiyaçlarımı, su olabilir, işte yemek yapmaya akşam bir şeyler olabilir. Bir şeyler alıp yoluma devam edeceğim dediğim gibi. Park yerine geçeceğim. Saat biraz geç başladık çünkü gerçekten etrafta doğru dürüst adam akıllı yük bulamadık. on biri de on geçiyor saat. Neyse ben alışverişimi yapayım. Ondan sonra e, yeni yerlere gideceğiz. Yeni yerler göreceğiz. Oraları belki gezme fırsatımız olur. Hepsini videoya çekeceğiz. Ben de heyecanlıyım yeni bir tur olduğu için. Çaylarınızı, kahvelerinizi hazırlayın. Güzel bir tur yapacağız. Benim araba da traktör gibi çalışıyor. Kapatayım şunu. Şurada Spar var. Burada eczane falan filan var. Buradan hemen alışverişimi yapıp yola koyulacağım. Evet, tıra geldim şimdi arkadaşlar. Alışverişimi yaptım. Yanıma böyle iki paket hazır pilav aldım. Sıcak suyu döküyorsunuz. iki dakikada oluyor. Ee, yanına bir de pişmiş hazır konserve bezelye aldım. Bir tane de üç, üç tane küçük pakette mısır aldım. Onları bu akşam yapıp yemeyi düşünüyorum. Hazır oluyor çünkü bayağı yol gidiyorsun, yoruluyorsun. Durduğun zaman da güzel bir şeyler, hızlı, pratik şeyler yemek e, benim için iyi oluyor. Şimdi yola çıkacağım. Yaklaşık yirmi kilometre ileriden demir saç yükleri muhtemelen yükleyeceğiz. Arabadaki cuma gününden kalma paletlerim var. Şimdi onları bir kontrol edeceğim. Çünkü gittiğim yerde otuz palet değiştirmem gerekiyor. Onlara bir baktıktan sonra <clears throat> yola çıkacağım. Şunlar yasakmış ya. Şöyle D A F ışıkları var. Ben de birçok şeyi böyle yasak şey yapıyorlar. Polisler müsaade etmiyor. Bir kere bir çevirme olmuştu. Orada uyarı almıştık. Camın önüne falan hiçbir şey yapamıyorsun yani. Modifiye vesaire falan çoğu şey yasak burada. Evet, fazla zaman kaybetmeden ben yola çıkayım. Leipzig taraflarına gideceğim. Yaklaşık bir buçuk iki sene önce işe ilk başladığım dönemlerde o bölgelere gitmiştim. Birkaç kere gitmiştim. Şimdi tekrardan nasip oldu. Hayırlısıyla kazası sağ salim. Güzel bir tur olsun diyorum. E, sizlere de güzel, keyifli seyirler diliyorum. Çaylarınızı, kahvelerinizi hazırlayın. Çünkü güzel bir tura çıkacağız. Güzel bir başlangıç olacak bizim için. Gittiğim, gördüğüm, gezdiğim yerleri sizler için anlatmaya çalışacağım. Birlikte Leipzig taraflarını kısa bir Almanya turu yapıp dönmüş olacağız. bin üç yüz kilometre, bin dört yüz kilometre arası bir yolculuk yapacağız. Bu yolculukta bana eşlik etmiş olacaksınız. Hadi o zaman yola çıkalım şimdi. Evet arkadaşlar, adrese doğru gidiyorum. Az bir yolum kaldı. iki dakika sonra oradayım. iki buçuk dakika sonra. Buradan böyle metal saçlar varmış herhalde. Paletli. Onlardan yükleyeceğiz. Nasıl bir yük bilmiyorum. İlk defa gidiyorum buradan. İlk defa yükleyeceğim. Burası Eferding, Alkofen tarafları. Yani benim bulunduğum, yaşadığım bölgenin daha köyvari kısımları.
Solumda bir tren yolu geçidi var. Buradan yüklemeye gideceğiz. Şimdi mola
Dört yüz metre sonra sola dönün.
mola yapacaklar.
Sonra hedefinize ulaştınız.
Sol tarafta kalıyor diyor firmaya ama tır navigasyonu yanlış. Muhtemelen yanlış tarif ediyor. Firmayı sol tarafta diye gösteriyor.
Sola dönün. Sonra hedefinize ulaştınız.
Allah Allah. Oberhartheim yok. Sol tarafta firma falan yok ya. <clears throat> Tır navigasyonu dinlesek işimiz bitmişti yani. Firma sağda kalıyor. Bu yolun hemen sağında kalıyormuş. Hemen şu sağımdaki firma. Şu an tır yok gibi ya. Sanki. Ha, güzel yerde. Böyle firmalara bayılıyorum yolun kenarında. Bakayım. Vallahi şu an hiç tır yok gibi duruyor. Bakalım ama arka tarafında nasıl? Arkamda da bir tır var. Bakalım o da buraya mı geliyor? Yok, o Efko galiba ya. O buraya gelmez. Registrasyon sağ tarafta diyor. Check out. Entrance, Haupteingang karşısı diyor. Tır diyor zile bassın diyor. Check in, check out. Şuraya bir zile bir basalım. Şu an moladalar ama muhtemelen moladalar, bekleyeceğiz bunları. Fabrika böyle. Şurada kantar var. Giriyoruz kantara. Kilomuz ölçülüyor. Bu fabrika kuralları gereği on kilometre hızla gidiyoruz. Fotoğraf falan vesaire yasakmış bakın. Şurada da söylüyor. O yüzden kamerayı burada kapatabiliriz. Çıkınca haberleşiriz. Böyle bir yer. Şu mallardan yükleyeceğiz. Hava da çok soğuk. Bugün şunu da aldım ki yanıma üşümeyeyim diye. Hava buz gibi. Sizlere yeni e, storyler çekmek için şöyle bir düzenek oluşturdum ki böyle hem yolu görelim hem sohbet falan olsun. Güzel dikey bir şekilde telefonumu yerleştireceğim. E, yapmak isteyen arkadaşlar da, yani içerik üretmek isteyen arkadaşlar bu şekilde bir düzenek yapabilirler. Bu GoPro'nun parçasıydı. Şu aparatı aldım. Şöyle her yerde bulabilirsiniz bunları direkt. Yolu görüyor. Sesinizi yakından alıyor. Mikrofona da gerek kalmıyor. Direksiyon ayna açısı. Geniş açıda çekeceksiniz. E, fotoğraflara gelip fotoğraf çekme deklanşöre bastığınız zaman aslında o tuşa onu böyle sağa kaydırın. Basılı tutup sağa kaydırın. Zaten biliyorsunuz. <laughs> Bu konularda benim çok bilgim yok. Hala sizlere şey soruyorum. Şu kamera açısı iyi mi? Şöyle mi yapsak falan diye. altı <laughs> senedir.
altı senedir ben soruyorum sizlere. Yani şimdi kalkıp burada tavsiye vermek pek olmuyor. O yüzden deniyoruz işte ya, elimizden geleni yapıyoruz. Neyse dostlarım, hava da buz gibi gerçekten. Burada yüklememi bitirip yola çıkacağım. Allah'a emanetsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bir mola yaptım. Yaklaşık yarım saat on beşi yakıt alırken yapmıştım. Şöyle etrafı göstereyim. Neymiş burası? Waldnabeltal. Buraya da bir tane, burası normalde zaten şeylerin yeri. Schwertransport dediğimiz ağır taşıma yapan şoförlerin yeri burası. Böyle bir yerde durdum. Kahvemizi içtik. Eşyalarımız falan biraz ortalık dağınık ama. Gel dayı gel. Korkma gel. Ben senin için biraz geri gittim zaten ama. Buraya bir tane daha gelirse ağır transport, buradan çıkmamız lazım. Eğer burada yer bulamazlarsa polisi arıyorlar. Böyle bir sıkıntı oluyor. Polisi arıyorlar. Polis geliyor. Hem sana ceza kesebiliyor hem de seni buradan hemen paketleyip gönderiyor. Bunun da geri görüş ışıkları da bayağı şeymiş ya. Yolculuğum böyle gidiyor. Yaklaşık iki yüz kilometre bir yolum kaldı. iki yüz mü? yüz seksen yedi kilometre falan bir yolum var. Normal gidiyor yolculuk işte ya. Fena değil. Hiç gelmediğim bir bölgeler. Yarın sabah malın yükün yedide randevusu var. Birazdan yola çıkınca da yine bahsederim sizlere biraz. Gece sürüşü yapalım. Kameramız iyi zaten. Bir gece sürüşü yapalım. Molamı bitireyim. Bir iki üç dakika sonra yola çıkacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, otobandan çıkıyoruz şimdi. Adrese doğru.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Ya bu navigasyonda.
Sonra sağa dönün.
Fabrikaya geldik. Saat on buçuk oldu.
Sağa dönün. Sonra sağa dönün.
Bu da çok konuşuyor ya. Buradan sağa döneceğiz. Duyduğunuz gibi. Çok yoruldum ya. Yol yorucu geçti biraz. Bu Leipzig yolu Berlin tarafına doğru çok inişli çıkışlı. Çok fazla iniyorsunuz, çok fazla çıkıyorsunuz. Yani Stuttgart yolu gibi, bir Frankfurt yolu gibi, bir üç numara gibi değil. Regensburg'dan yukarı doğru işte ayrılıyorsunuz yani. Allah'tan ki firma hemen otobanın dibinde, o çok güzel oldu.
üç yüz metre sonra sağa dönün.
Büyük de bir firma. Bakın neresiymiş?
Sağa
Untakaka diyor. Bu nasıl isim lan? Bak burada da mesela park yerleri bomboş. Güzel. Buraları beğeniyorum. Yani bu bölgelere normalde çok fazla tır çalışmıyor ya. dört metre yasağı var diyor. Nasıl olacak? Yani inşallah öyle bir şey yaşamayız.
dört metre köprünü. Niye dört metre onu anlamadım. Nerede var abi dört metre? Oradan inşallah geçeriz. Bir bakalım. Bilmiyoruz ki. Yavaş geçeceğim ama. Araba da tam dört metre. İyi bir sorun yok. Karşıdan da bir tır geliyor zaten.
iki yüz metre sonra sağa dönün. Sonra hedefinize ulaştınız.
Bir problem yok. O tırın geldiği yerden sağa döneceğiz. Bugünkü mevzuyu burada bitireceğiz.
Sağa dönün. Sonra hedefinize ulaştınız.
Anladık. Ne diyor? Tırlar buradan mı diyor? Kaufland buradan diyor ya. Bu firmanınkisi buradan olmasın. He, Hagebau karşısı ya. Burası da lojistik firması mı? Ne firması anlamadım. Yani lojistik diyor ama
yüz metre sonra hedefinize ulaştınız.
lojistik firması ise ya burada yatacağız.
Hedefinize ulaştınız.
Tamam abi, şimdi anladık. Karşılıklı mı bu Hagebau ya? Ha, burası Kaufland. Kaufland'ın park yeri. Ne diyor? Hagebau Santral Lager diyor. Tamam, burada yatabiliriz abi. Evet dostlar. Perdeleri çektik, ışıklarımızı açtık. Şöyle bir pilav yaptım, yedim ama böyle de göstermek çok istemiyorum. Ayıp olacak dibi diye. Böyle bir şey yaptım. Pilavları haşladım. Zaten haşlanmıştı da biraz sıcak suda beklettim. Diğer pilavım nerede ya benim? Neyse. Bir paket pilav işte. Onu yaptım. Şimdi ışıkları kapatacağım. Ondan sonra yatışa geçeceğim. Işıkları toplayacağız. Şöyle konserve mısır ekledim. Bezelye vardı. Pişmiş bezelye. Mısırımız da burada. Hop! Dışarıdan bir kaç kare alalım. Burada tırlar var. Burası Almanya'da Kaufland'ın yeri. Önümde de bir tane Polonyalı var. Zaten perdeleri çektim şimdi. Göremezsiniz. Şöyle göstereyim. Polonyalı bir tır var. Durumlar böyle. Şimdi yatıyorum arkadaşlar. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Hoşça kalın.
A B S E B S kablosu bozulmuş. Şimdi onu yapacağım. Şu an problem yok. Sorun halloldu. Yolda sıkıntı yapıyor çünkü. Ben de yanımda her zaman taşırım. A B S E B S kablosu hep her zaman taşırım. Çünkü tempomatı ayarlayamıyorum. Tempomatı ayarlayamayınca da sıkıntı oluyor. Şimdi bir sürü yolum var. yedi yüz kilometre yolum var. Nasıl yapacağız yani şimdi? Sürekli gaz mı basalım? Hız sabitleyiciyi ayarlamam lazım ki rahatlıkla gideyim. Hayda. Evet, tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Yine mi yapıyor? Yok. Böyle dönüşlerimde falan bayağı yapıyordu ya. Kaç gündür bununla uğraşıyorum. Yani yanımda var kablo, değiştirmiyorum ama şimdi dedim hadi değiştireyim. Buna biraz tehlikeli bir çıkış. Buradan çok yavaş çıkmak gerekiyor. Şimdi tır da geliyor. Heh. Bak o da önlemini aldı, soldan geçti. Çünkü yolu taşırman gerekiyor. Çok saçma bir yer olmuş. Daha önce zaten tırlar e, taşa vurmuş. Bilmiyorum geçerken gördünüz mü? O tarafı görebildik mi? Ama taşa vurmuşlar. Şimdi tempomatımı ayarlayayım bakayım oluyor mu? Ee, şöyle ya.
Abi ne uğraşıyoruz ya vallahi billahi. Otobandayım arkadaşlar. Daha yeni çıktım. Bugün neler yaptım ya. Geçen turda Leipzig'e gittik. Bu haftaki ikinci turumu atıyorum. Şimdi Frankfurt'la Düsseldorf arasında bir yer var. Wenden mi? Wenden mi? Öyle bir şey. Öyle bir yer. Şunu da buradan çekeyim de yanlış anlaşılmasın. İtalya'da çok problem oluyordu. Oluyormuş bunları buraya koymak. Neyse şimdi kaldırayım ya. Güzelce bütün yüklerimi indirdim. Şeyden döndüm Leipzig'ten. Yüklerimi aldım Leipzig'te. Ya çok video çekemedim çünkü çok modda değildim. Bu aralar yük bulmak biraz problemli. Ondan sonra yorgundum. O yüzden kamerayı pek açıp da konuşasım yoktu açıkçası. Daha sonra Avusturya'ya geldim. <clears throat> Salı akşamıydı işte, eve geldim. Sonrasında biraz dinlendim diyebilirim ama sabahı tekrar erkenden kalktım. dokuz saat molamı doldurur doldurmaz yola çıktım. Diğer yüklerimi, tır, tırda olan yüklerimi indirdim. Onları hallettikten sonra geri e, Almanya için tekrar ikinci tur için yük arama çalışmaları başladı. Orada da birkaç kişiyle konuştuk. Yani adamlara soruyorsun, tamam diyor. Hep aynı numarayı yapıyorlar. Bir, bir yerde bir Türk iptal etti. Ya diyor biraz bekle, bekle. Auftrag var. Transport şeysi, e, kağıdı. Yani karşı tarafa o yükü verdiğine dair beyan eden, e, anlaşmaların yazdığı, yükün nereden yükleneceği, kilosu, ağırlığı, yani yükle ilgili ve iki firma arasındaki anlaşmayı belirten bir kağıt. Bekle, onu hemen göndermesi gerekti. Anlaştığımız andan itibaren firmanın isimlerini doldurup yazıp hemen göndermesi gerekir. Bekle, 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 kimse bir şey göndermiyor. Sonra tak bir mesaj. Ya siz iki yıllık firmasınız falan. Ha, siz yeni firmasınız. Olmaz falan. Ya ne alakası var kardeşim? Sen kimsin ki ya? Ben burada kimlerin işlerini yapmışım? Dünyanın en büyük transport firmaları Schenker, D S V, Dachser, yani Avrupa bölgesindeki. Yani birçok firmanın iş, iş, işlerini yapmışım. Onlarla çalışmışım. Adamlar daha bazıları borsaya atmadan yükü direkt bana veriyorlar. Çok acayip ya gerçekten. Halbuki yükü muhtemelen başkasına verdi. Ayak yapıyor. Yapan da Türk. Aradım açmıyor da. Diyecektim ulan sen kimsin bana yük vermiyorsun ya? Hani hayırdır? <laughs> Vermezsen verme yani. Ben zaten bir şey demedim de. Ama yani bizi bekletip zamanımızı çalıp o sırada da bir sürü de yük gitti biliyor musunuz? Olacak iş değil yani. İşte böyle şeyler oluyor. Kimseye şey yapmayacaksın. Ben genelde yapmıyorum. Ben de bir yük buldum mesela. O, o daha hoşuma gidiyor. Tamam diyorum.
Ama yük aldığımız zaman, birisi bize yük verdiği zaman sonra geri vites yapmıyoruz biz yani. Tamam taşırız diyoruz. Bu sefer bunu aldık. Kısmetimize bu vardı. Adamla anlaştıysan veriyorum. Bir de sen Türksün. Türklerin burada diyor ya, Türklerden başka dost, öyle bir o hikaye arkadaşlar. Türklerin burada yabancılardan başka dostu yoktur gibi bir kelime de kullanılabilir. Ne yazık ki. Başımızdan geçen durumlardan bir tanesi buydu. Sonra velhasıl kelam bir tane yük buldum. Coil yükledim. Uzak bir mesafe gidiyorum. altı yüz on dokuz kilometre ya. Git git bitmez vallahi bu yol. Hakikaten. Yaklaşık dokuza kadar süreceğim. Çünkü sabah altıda başlamıştım. on beş saat çalışacağım. Daha sonrasında sabah altıda yola koyulacağım. dokuz, dokuz buçuk civarı orada olacağım. Sonrasında da bir yük var Salzburg bölgesine. Onu alacağım. Geri dönüş yükünde de sorun yaşadım bugün bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Hani öyle de bir problem yaşadık. Bu sefer diyor ki ya işte yük yetiştirilemedi. İptal edildi. Neyse ki bir laf var. Köse hesabını bilir. Doğuda çok kullanılır bu. Yani bilen vardır belki de, bilmeyen de çoktur yani. Muhtemelen. Köse hesabını bilir derler. Genelde Şanlıurfa bölgesinde <laughs> kullanılan bir kelime. O yüzden yani bilmeyebilirsiniz, normaldir. İşte böyle dostlarım ya. Yola çıktık gidiyoruz, bakalım nasıl, neler yapacağız. Güzel bir tur mu olacak? Adrese kadar, fabrikaya kadar gidemeyeceğiz. Bayağı susadım bugün ya. Hiç su içmediğim aklıma geldi. Su hayat hayat. Ha bu arada plaka lambam yanmıyordu. Bir de boynuz lambası sol taraftaki. Orada bir kabloda bir temassızlık olmuş. Yapan yer tam yapamadı. Dorseyi muayeneye sokarken yaptırmıştım. Bizim Burak var arkadaş sağ olsun. Ona hemen yaptırdım kabloyu. Onları yaptırdım çünkü polis çevirebilir plaka lambasından dolayı. Boynuz lambalarından. Çünkü çok göze batıyor. Onların yanması gerekiyor arkadaşlar. Onu hallettim. Yükümü aldım. Ondan sonra şimdi daha yeni yola çıktım. Yakıtımı da aldım. bir altmış üçten aldım yakıtı. bir euro altmış üç sent. altı yüz elli beş euroluk yakıt almışım. Paraya bakar mısın? Yaklaşık bir üç saat gidip ondan sonra mola yapacağım. Daha sonrasında ne kadar yolum kalır ki? Yani çok da bir şey kalmaz gibi <laughs> düşünüyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Belki yatarım üç saat gidip ya. Çok da Çok da kurcalamam ya. Çünkü yarım saat pause yap, sonra yarım saat pause yaptıktan sonra fazla bir vaktim kalmıyor bile. on yedi yirmi, on sekiz yirmi, on dokuz yirmi, yirmi yirmi, dokuzda benim bitiyor zaten. Hadi on dakikada öyle sürdüm. sekiz buçuğa kadar kullanırım. Zaten yarım saat pause yapsam saatim bitmiş oluyor. Bir daha gidemem yani. En güzeli yarım saat öncesinden bir parkta durup kartını çıkartmak. Vay be, Porsche taşıyor ha. Hesaplamadığım için ee, şu anda hesapladım yani sizlerle beraber. Bu tempomat sorununu da çözdüğümüze göre güzel bir yolculuk yapabiliriz. Ee, benim yolum uzun. Bu yolculuğumda yaptığım, yaşadığım her şeyi sizlerle paylaşacağım. Belki de Frankfurt taraflarında, Frankfurt'u geçip o bölgelerde güzel bir, oralarda bir etrafı tanıtma videosu falan da çekebiliriz. Belki fırsatımız olur. Çünkü yarın erken biteceğim muhtemelen. Bir şehir içine dalabiliriz. Söz vermiyorum ama bakalım. Etrafta neler var birlikte keşfederiz. Şimdilik hoşça kalın. Molada görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Dün gece burada uyuduk. Şöyle bir yerde uyuduk dün gece. Şimdi yola devam edeceğim. Çok yorgunum ya. Molamı yaptım. Yaklaşık bir yüz yüz elli kilometre yolum var. Ondan sonra malı indireceğiz. Şu anda neredeyim? Onu da söyleyeyim size. elli yedi dört yüz seksen ikiye gidiyoruz. Wenden, Almanya'nın Wenden. dokuz gibi falan oradayız. Nasipse. Yavaş yavaş çıkalım, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, adrese geldim. Şurada mal indireceğim. Şuraya geri geri gireceğiz, Tor üçe. Wenden, Almanya'nın Wenden bölgesindeyiz. Frankfurt'u geçtik. Frankfurt'la Düsseldorf arasında bir yerde burası. Burada coil'imiz var, onu indireceğiz. Onların da molaları varmış herhalde. Evet, burada malı indireyim, ondan sonra görüşürüz. Selamünaleyküm herkese. Arkadaşlar bugün Lüdenscheid, Lüdenscheid miydi ne? Lüdenscheid. Galiba o tarafta. Oradan yükleme yaptım. Ondan sonra bir yerde malı boşalttık.
Sonra o gördüğünüz yerde malı boşaltmıştık. Ondan sonra bir yerden yükledim sadece. Onu da Almanya'da yine bir yerde boşaltacağım yükü. Bugün yük boşalmayacak çünkü bayağı bir mesafe var. Bir yedi yüz yedi yüz küsür kilometre yol aslında mesafe. Yani Avusturya dönüş yoluna geçtim. Bir tane yükleme yaptım. Hafif bir yük. Araba çok ağır değil. Neredeyse üç ton dört ton civarlarında. beş yüz yirmi sekiz kilometre yolum kalmış. Salzburg'a yakın bir yerden bir yerde yük indireceğim yükü. Bir göl var Chiemsee diye. Ora, orayı bilirsiniz. Traunstein var. Rota bu şekilde. Oradan da yarın Salzburg'dan iki yükleme yapacağım. Pardon, Almanya'dan bir yükleme, Salzburg'dan bir yükleme, iki yüklemeyle olayı kapatacağız. Haftayı kapatmış olacağız. Bu haftaki turum böyle geçti. Biraz yorul, yorucu geçti. Dün çok fazla park yeri yoktu Almanya'da. Biraz böyle şehir içlerine girip çıkmak zorunda kaldım. iki saat, iki buçuk saat daha gideceğim. Ondan sonra bir kırk beş, yarım saat falan bir mola yapacağım. on beşimi yapmıştım. Yolda durdum, bir kahve aldım. Bir tane çikolata aldım. Önümüzde niye fren yapıyor bunlar anlamadım. Biraz yorgunluk var ya. Çok da konuşacak şey de değilim ama hani sizlere de bilgi vermek amaçlı. altı buçuk saat yolum var. beş yüz yirmi altı kilometre istikametimiz var. Gidince orada görüşürüz bakalım.